TYT denemesi B kitapçığı 31. soruyu çözüyorum. Bu dörtlükle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez denmiş. A seçeneği iki cümleden oluşmaktadır. Doğrudur. Dört dizedir ama iki cümledir. Sensiz hayatın boşluğu sana nasıl anlatılır? Bir zindanın loşluğu üzerime ağır ağır çöker. Biçiminde iki tane cümle vardır. Düz cümle haline getirdiğimiz zaman. B seçeneğine bakalım. Edilgen ve etken çatılı iki farklı fiil kullanılmıştır. İki tane cümlede iki tane fiil vardır. Anlatılır fiili edilgendir. Çünkü anlatmak fiiline L çatı eki gelmiştir. Kim anlatır belli değil. Çöker herhangi bir çatı eki almamıştır ve çöken bellidir, öznesi bellidir. Bu yüzden etken çatılıdır. Doğrudur. İkileme zarf görevinde kullanılmıştır. Doğrudur. Çünkü ağır ağır çöker. Fiili etkileyen bir söz öbeğidir. Fiili etkileyen söz veya söz öbekleri zarf olur, belirteç olur. Ağır ağır eklemesi zarftır. Birden çok adıl bulunmaktadır. Sana ve sensiz sözcükleri iki adıldır. Sensiz sözcüğü hayatın sıfatı durumundadır ama sen zamirini barındırmaktadır adılını. C seçeneği doğru cevap, edata yer verilmemiştir bu soruda. Doğru cevap Ceyhan.